Erzincan'ın Üzümlü ilçesi üzümüyle olduğu kadar kirazıyla da meşhur ve yılda yaklaşık yirmi bin ton mahsul alınıyor kirazda. Ama bu kiraz farklı bir kiraz, çok büyük. Neredeyse ceviz tanesi kadar kirazlar Erzincan'ın Üzümlü ilçesinde yetişiyor. Ve şimdi e, kiraz yetiştiricisi tanıyalım sizi.
Muzaffer Kılıç. Muzaffer Kılıç.
Muzaffer Bey ile birlikteyiz. Siz de tanıyalım.
İsmim Halil Kılıç.
Evet Muzaffer Bey, bize e, bu kiraz hakkında bilgi verir misiniz? Ne zaman hasat başlıyor, ne kadar devam ediyor ve bu kadar iri olmasının nedeni ne?
Efendim şimdi bu kirazın iri olmasının nedeni şu. Bakımı güzel olması lazım. Gübresini zamanında verirsen, suyunu zamanında verirsen, ilacını zamanında vereceksin. Efendime söyleyeyim tabii bunun bakımla her bir şey oluyor. Değil mi yani? Bakımla e biz bakıyoruz. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Efendim iri olmasının sebebi budur yani.
Evet. Ne zaman başlıyorsunuz hasata?
Şimdi bu e, Haziran'ın yirmi beşinde başlıyoruz. E, Temmuz'un yirmisine kadar, yirmi beşine kadar devam ediyor.
Peki sizin şu anki bulunduğumuz bahçede kaç ağaç var?
Burası iki yüz seksen ağaç var.
iki yüz seksen.
Evet.
Ve hepsine ayrı ayrı e, hasattan önce de bakımınız devam ediyor.
Bunu şimdi efendim Şubat Mart arası bunun gereken gübreyi tarım ilçedeki mühendislerden bilgi alıyoruz. Onların verdiği bilgiye göre biz onların gübresini atıyoruz. Yalnız o gübre toprakla buluşması lazım. Toprakla buluşmazsa o gübrenin bir faydası olmuyor. Ona sebep bizim biz Mart'ta, Şubat'ta onun gübreyi biz toprakla buluşturuyoruz. Tarım ilçenin vermiş olduğu mühendislerin bilgiye göre ona göre değerlendirmemizi yapıyoruz.
Evet, şimdi Üzümlü'nün yani Cimin'in en yüksek tepelerinden birindeyiz.
Evet, tepe boynumuzdur burası.
Hasat sanırım aşağıda e, bitti, artık yukarıya doğru geliyor.
Evet, burası biraz geç değiyor. Mevsim itibariyle biraz biraz geç değiyor. Bir on gün, on beş gün fark yapıyor aşağıyla buranın arasında. Çiçek zamanı da zaten oraya erken açıyor, buraya geç açıyor. Mahsulü de o zaman göre veriyor.
Peki şimdi siz bu bahçeden ne kadar alacaksınız mahsul?
Bu bahçeden bu sene verimim düşük oldu. Geçen sene buradan on iki ton aldım. Bu sene verim düşük. E bu sene de artık daha tamamıyla bitmediği için kesin cevap veremiyoruz.
Kaç gün sürüyor toplaması?
Burası on beş yirmi gün sürüyor buranın toplanması. on kişiyle, on iki kişiyle ancak toplanıyor.
Peki e, pazarda bir sıkıntı çekiyor musunuz satışta?
Hayır, hiç pazarda bir sıkıntı çekmiyor. Bizim komisyoncularımız geliyorlar buraya, malzemesini döküyor, yüklü, eli topladıktan sonra yüklü alı gidiyorlar. Biz pazarda sıkıntımız yok.
İç piyasayla birlikte başka illere de götüren oluyor mu?
Bunlar zaten başka piyasaya da gidiyor, ihracatçı geliyor buraya. İhracata da veriyoruz. İşte şu kasalar ihracat kasası. Şunlar
Şimdi bunun bunun cinsi bizim burada halk dilinde Macar kirazı diye geçer.
Cinsi ne olarak geçiyor?
Ama bunun asıl sırrı bu bir çocuk gibi bunu elik yani büyüteceksin. Çocuk gibi ilgi göstermezsen ağaca zamanında, özellikle zamanında atılan gübreleri, güzün atılan gübreler var, baharın atılan gübreler var. Bunlar zamanla, yeri ve zamanında atılmazsa eğer bunlar boşa atılmış olur. Özellikle bu gübrelerin peşine ağaçların dibinin sulaması da çok önemli. Suyla, gübreyle, bakımla bunlar birleştiği zaman işte o dediğiniz ceviz şeklindeki kirazımız ortaya çıkıyor. Emekle oluyor yani, emeksiz olmuyor.
Evet.
Diyelim ki biz ağaçları bundan diyelim on beş yıl önce ya da yirmi yıl önce diktik. Şimdi ağaçlar belli bir seviyeye ulaştıktan sonra sıklaşıyor. Aralarındaki e, ara, aşmamız lazım ki güneşle buluşması için. Ve bir ikinci sebebi de ağaçlar sık olduğundan dolayı merdiven dolaştırma sıkıntı oluyor, işçilik problemi çıkarıyor bize. Bir de ilaçlama yaptığımız zaman dallar birbirine girdiği için, ilacı tam almadığı için kurtlanma da olabiliyor, böcek de falan oluyor. O yüzden yani gevşetmemiz.
Peki bir kiraz ağacı kaç yılda yetişiyor?
Yani
Kaç yılda mahsul veriyor?
sekiz yılda, sekiz.
yedi sekiz yıl arasında.
sekiz yılda meyve veriyor. Yani ele üç dört sene vermiyor kiraz ağacı meyveyi. sekiz yılda ancak meyve veriyor.
Evet. Yani sekiz yılın sonunda siz ağaçtan kiraz alıyorsunuz.
Evet, o işte tabii büyüdükçe meyvesi çoğalıyor yani. Öyle, başka yok.
Şu anda e, biz yaklaşık olaraktan otuz yıldır, ben çocukluğumdan beri babam kiraz işiyle uğraşıyor. Ben ilk kez görüyorum. Belki de ilk kez de sosyal medyada kirazın tanıtımını yapacağız. Üzümün tanıtımı olmuştur birkaç sefer. Ama daha da sıklaşırsa eğer e, tahmin ediyorum ki daha da güzel şeyler ortaya çıkacak. Elinizdeki ürün, meyveniz güzelse eğer sizin zaten e, kiraz kasasını adam getirir bu şekilde yıkar. Hiçbir şekilde yani bakmazsan eğer kasaya doldurursun kirazını, götürürsün, almaz o adam o kirazı. Çünkü bunu sonuçta insan tüketecek. E, kurtlu olduğu zaman yer misiniz? Yemezsiniz. Örümcek olur, o yemezsiniz. Yani buna bakım şart. Yaptıktan sonra bakımınızı hiçbir problem, satışta da alışta da hiçbir problem yaşamaz. Yani mesela diyelim on beşi yirmisi gibi başlar bu iş. Mesela burası Üzümlü'nün yüksek rakımı, en yüksek rakımlı olan arazilerinden birisi burası. E, aşağılar mesela biraz daha rakım düşük olduğu için sıcaklık oranı biraz daha fazla oluyor. Oralar daha erken başlıyor. Mesela diyelim Haziran'ın on beşinde, yirmisinde oralar bitti. Şimdi mesela buraya biz üç gün dört gün oldu daha başlayalı.
Kaç gün sürecek?
Yani yaklaşık bir on gün daha sürer burası. on gün on beş gün arası sürer.
Peki ilk mahsul alınan yerdeki kirazla bunun arasında fiyat farkı var mı?
Var, fiyat farkı var tabii.
Bu daha mı?
O bu pahalı şey pahalı oluyor biraz. Aşağı yukarı tabii.
Hem iriliğinden dolayı.
İrili, bir de burası serin olduğundan dolayı hem iri oluyor hem de erken değil iş piyasaya yani Yemiyor onu iş piyasa. Çünkü neden yemiyor? Amasya tarafından gelen kiraz bitmeden bizim buranın kirazı pahalanmıyor. Ona göre yani bizimkisi biraz geç değdiği için daha farklı oluyor piyasada.
Evet. Evet, şimdi burada çok ilginç bir e, kiraz çeşidine rastladık. Şimdi bunlar gördüğünüz gibi siyaha yakın kırmızı. Fakat aynı ağacın üst kısmında ise şöyle çizgili ve pembe e, kiraz var. Gördüğünüz gibi çok farklı bir çeşit ama aynı ağaçta yetişiyor. Bu sadece bu ağaç için mi geçerli?
Sadece bu ağaç için efendim. Bu şimdi kalem başı, kalem değişik eder. Aşısı da değişik değil. İşte görüyorsunuz alt tarafı siyah aşı, üstü kendi kendiliğinden portakal rengi bir kiraz.
Yani bu üzerine sanki çizgi çekilmiş gibi.
Çizgili hepsi aynı.
Halbuki e, şey tadı da farklı ve pembe ama aynı ağaçta yetişiyor.
Tadı da farklı. Aynı ağaçta yetişiyor. Değişen bir şey yok. Aynı ağacın alt kısmı görüyorsunuz. Alt kısmı siyah, üst kısmı o şekilde bir renk alıyor.
Peki bunu sordunuz mu yetkililere? Neden böyle?
Hiç kimseye sormadım ya. Ne sorayım? Sadece şunu söyleyeyim. Diyeyim Allah'ın mucizat bir işi bu. Yani başka bir şey diyeceğim yok.
Biz bunu kendimiz yiyoruz zaten ya.
He. Şimdi bunu topluyorlar.
Kendimiz topluyoruz, kendimiz yiyoruz.
O bir Alaskalı kadın var. Bundan bir kova götürüyor, dolaba koyuyor. Bir de bazı bunlar arkadaşlar topluyor götürüyor.
Götürüyor, evde yemek.
Evde yiyorlar. Başka yok. Kimseye satmıyor da. Onu almıyorlar da.
Evet, gerçekten çok ilginç. Sanki kalemle çizilmiş gibi. Üst taraftaki kirazların hepsi böyle pembe ve üzerinde bir çizgi var. Aynı ağacın altındaki kiraz ise kırmızı ama siyaha yakın kırmızı ama işte bu bir mucize. Aynı ağaçta yetişen iki çeşit kiraz. Evet, Erzincan'ın Üzümlü ilçesinde yetişen e, Cimin kirazı diyelim. Cimin üzümü vardı. Bu da Cimin kirazı. Gerçekten hem iriliğiyle hem tadıyla e, oldukça iddialı bir kiraz. Ve diyebiliriz ki Türkiye'nin en iri kirazlarından biri Erzincan'ın Cimin ilçesinde yetişiyor. Hepinize afiyet olsun.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.